Saadet Partisi Eskişehir Tepebaşı İlçe Başkan Yardımcısı Sercan Gözegir bir basın açıklaması düzenledi.
TOKİ konutları düşük gelirli vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için kurulan bir proje. Ama sonunda bugün geldiğimiz noktada oluşan şartlar ve ekonomik buhran sonucu yüksek geliri düzeyi yüksek kişilere ev sahibi yapacak ve kendileri evleri oturmayarak kiralayacaklar. Gene düşük gelirli vatandaşlarımız mağdur olacak. Saadet Partisi olarak biz buradan sesleniyoruz. Bakın, bu uyuşmazlığın faturası düşük gelirli hak sahiplerine kesilemez. Vicdanlarda derin yaralar oluşturur. Yıllarca halkımızı oyalayarak aşılması güç şartlar oluşturanlar bilmelidir ki halkımız bunu hak etmiyor. Bir an evvel bu yanlıştan dönün ve iki bin on dokuzda söz verdiğiniz rakamlar üzerinden kar amacı gütmeksizin hak sahiplerine evlerini teslim edin. Hem genel seçimlerde hem yerel seçimlerde sizi görev başına getiren halkınızı cezalandırmayın.